Arkadaşlar şimdi lanetli bir okula geldik.
Evet, okula girdik aman evet.
Normalde burası mezarlıkmış. Bize de eski yadigarlar söyledi.
Kim söyledi ya, hatırlamıyorum.
Benim dedem söylemişti. Neyse. Gidiyoruz bakalım. Şimdi o lanetli okulun mu evin mi etrafını gezeceğiz.
Sonra tekrardan içeri gireceğiz.
Aa, içeriden ses geldi lan.
Aynen lan. Ne yapıyorum?
Dur dur, belki bir şey düşmüştür, sincap falan var.
Korkmaya başladım Eto.
Bir dakika. Gezinelim. Şöyle şuradan gezelim. Bir şey söyleyeceğim. Burada katliam olduğu söyleniyor. Sence doğru mu? Bence yanlış.
Bence doğru, baksana şuralara.
Aynen. Şeyde söyleniyor. Bir şey söyleyeceğim. Burada yılan vardır ama.
Bence de.
Dur gel öbür taraftan gidelim mi?
Öbür tarafta aynı oğlum.
Orada odun var.
Arkadaşlar.
Geçemeyebiliriz.
Aynen ya, full çöp var.
Aynen.
Arkadaşlar şu an tekrardan gidiyoruz. Gördüğünüz göre bu tarafı gördünüz.
Evet.
Aynen.
Biz burayı çok geldik küçükken de. Ben bir yıl oluyor burası ve buraya en son ayak bastığımda benim başım ağrıyordu. Çünkü burası mezarmış önceden.
Biz daha yeni öğreniyoruz tabii ki de. Hiç girmedik. Çocukken girdik ama daha yeni öğreniyoruz.
Evet. Bize de söylediler yani girmeyin falan diye de biz giriyoruz. Gaza geldik. Birazdan gazımız bitecek. Mazot alacağız.
Kesinlikle gazımız full olacak.
Aha. Bir şey söyleyeyim mi? Küçükken girdiğimizde hatırlıyor musun? Şey olmuştu.
Aynen.
Biz arkadaşımla girmiştik de kapı açılmıştı.
Aynen otomatik açılmıştı.
Şurada köpek bulmuş. Evet. Oğlum içeriden yürüme sesi mi geliyor?
Hakikaten böyle pat pat diye değil mi?
Gel içeri girelim.
Aynen. Ben sopa falan alacağım yine.
Tamam, bir tane sen sopa al, ben video çekeceğim.
Bir dakika.
Şimdi arkadaşlar arkadaşım bir tane kendine cephanelik alacak. Ben de şuradaki kazığı alayım. Kafasına vurarız. Şimdi arkadaşlar ilk önce elimizdeki şeye gireceğiz. Sonra yan binaya gireceğiz. Çünkü oraya sandalye falan atmışlar arkadaşlar.
Arkadaşlar girmeyelim diye bakın bant koymuşlar.
Dur. Bak ilk önce şu buraya girelim.
Bence de.
Ha, o ne lan?
Bundan bunu etmeye başladım.
Onu koyayım. Onu ne avradını satayım. Ha.
Bakın.
Oğlum sincap lan. Ödüm patladı amına koyayım. Bir dakika şöyle evet ananı avradını kan sandım. Ananı avradını kaç Onur, kaç kaç kaç.
Allah Allah Allah. Kaç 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 kaç.
Lan.
Arkadaşlar kaçın kaçın. Kaçmanıza gerek yok çünkü etrafta
Oy.
sopa falan yanımda.
Evet arkadaşlar, bugün korkunç eve girdik.
Videoyu like atıp takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu videoya 100 beğeni gelirse daha korkunç bir bina var. Oraya gireceğiz.
İnşallah.
Hala ses geliyor.
Arkadaşlar. Bakın bizim arkadaşımız kesinlikle yok orada.
Aynen, bizimkiler parkta, öbür parkta da.
İşte arkadaşlar eskiden de burada yazılar yazmışlar bildiğiniz.
Evet ama burayı park... Aha, önceden bizde yoktu.
Aynen.
Adam ol lan. Yeni geldim. Ezilmeyiz. Arkadaşlar şöyle. Beni eleştirme diyor.
Arkadaşlar ben bir dakika üstte çıkacağım.
Yukarı çık bakayım. Bir dakika, ben de şuradan çıkayım. Kameram.
Kamerayı verecek misin?
Ha? Bir dakika.
Ha, sen merdivenden gidelim.
Abi galiba arkadaş geliyor.
Abi burada oradan içeriden bir ses geldi. Arkadaşlar gerçekten bir ses geldi.
Arkadaşlar bu videoya 50 beğeni like gelirse şuradaki binaya gireceğiz. Sonra 100 beğeni gelirse en korkunç yere gireceğiz. Çünkü oraya yani çok az kişi giriyor. Yani bir 10 yıldır falan mühürlü galiba.
Evet. Belki oyun videosu gelebilir arkadaşlar.
Yazıları gördünüz zaten.
Ya Free Fire ya Brawl Stars değil mi arkadaş?
Aynen. Aynen. Burada biz bitiriyoruz videoyu.